Osmangazi Belediyesi eski başkanı Mustafa Dündar, on beş yıllık süreçte yapılan hizmetlerin yer aldığı bir kitap hazırladı. Line T V Genel Müdürü Erdoğan Tan ve Line T V Genel Yayın Yönetmeni Dilek İlhan'la bir araya gelen Dündar, Türkiye Yüzyılına on beş Yıl adlı kitabı Line T V Genel Müdürü Erdoğan Tan'a hediye etti. Kitap hakkında açıklama yapan Dündar, kitabın içeriğinin on beş yıldaki çalışmalardan oluştuğunu söyledi.
on beş yıl e, hizmetimiz var Osmangazi Belediyesi'nde. on beş yıl tabii dile kolay. E, çok hizmetlerimiz var. E, bizler tabii e, her bir dönemin sonunda e, bu şekilde bir kitabımız oldu. Ama üçüncü dönemin sonunda dedik ki on beş yılı bir araya getiren, on beş yıl içerisinde yapılan çalışmaları, projeleri, e, sosyal kültürel faaliyetleri e, bir araya getiren bir e, almanak oluşturmak istedik. E, tabii onu e, seçim sonrasına kaldı. Seçim süreci girince e, bu çalışmalar e, bir kesintiye uğradı. Seçim sonrasında bunu toparladık ve kitap haline getirdik. Ve tabii on beş yıl, Türkiye yüzyılına on beş yıl Osmangazi Belediyesi'nin bizlerin katkısı olarak böyle bir isimle e, bunu e, yayınladık. Şimdi tabii e, değişik yerlere, kurumlara, kişilere giderek e, bunu takdim ediyoruz. E, bu tabii e, hatırda kalmaz, kalmaz satırda kalır e, özdeyişinin bir e, güzel örneği e, oluyor.
Görev süresi boyunca birçok proje ürettiklerini dile getiren Mustafa Dündar, emeği geçenlere de teşekkür etti.
Hakikaten çok işler yaptık. Bu yapılan e, işleri e, yani hepsini insan hatırlaması e, mümkün değil. Ama böyle bir kitap haline getirdiğimizde e, buna baktığımızda hakikaten önemli işler ortaya çıktığını e, hem çalışma arkadaşlarımızın hem bizlerin hem tabii e, kamuoyunun bilgisi açısından e, böyle bir e, kitap ortaya çıktı. E, ve tabii e, memnuniyetle karşılanıyor. Biz de e, önemli e, böyle kuruluşlara, e, kişilere, e, ilgili meraklı kişilere bunu takdim ediyoruz. E, tabii bu süreçte e, çalışma arkadaşlarımızın, e, yani bu Mustafa Dündar'ın eseri değil tabii. E, Osmangazi Belediyesi güçlü bir kurum. Bu kurumun hep birlikte yapmış olduğu çalışmalar. Tabii vatandaşların desteği, sizlerin desteği, basın sürekli bizlerle birlikteydi. Dolayısıyla katkısı olan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Dündar, görev süresi boyunca yapılan en önemli projeleri sıraladı.
Ciddi e, vizyon projelerimiz de var. Tabii kitabın başlığına baktığımızda e, Osmangazi Meydanı, Panorama, e, Atletizm Salonu, e, Barem gibi e, büyük yapılar ortaya çıkıyor. Tabii e, yani meydan başlı başına bir eser. E, yani on beş yıl bizim emeğimizi almış, daha hala devam etmesi gerekiyor. İkinci etabı var. E, panorama dünyaya açıldı. Yani yüz otuz dört ülkeden ziyaretçinin geldiği ve hakikaten Bursa'ya e, sırf bunun için gelenler ve geldiklerinde burayı görenlerin de akıllarında kaldığı tek yer burası olduğunu görüyoruz. Tabii tarihi doku Bursa için olmazsa olmaz. Ee, işte Hisar, yine tarihi çarşılar, Hanlar bölgesinde yaptığımız çalışmalar. Ya bunlar hepsi çok önemli eserler.